Yeni bir bölümden herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Ben geçen bölümde olduğu gibi de bugün yine arazideyim. Bugün gelme amacım bu hafta çok kurak gitti. Çoğu bölgede olduğu gibi ve ağaçlarda da zaten bu haftanın kurak gittiğini gösteren güneş yanıkları var. Yaprakların çok büyük bir kısmı yanmış. Gelip de sulayamadık çünkü. Hala bir sulama sistemi de kuramadığımız için şu an ağaçların yaşamsal <laughs> döngüsü biraz sıkıntıda. Ben de elimden geldiğince şimdi göstereceğim. Aracın arkasına bir tona yakın bir su deposu koydum. Çok ağır olduğu için yarısına kadar doldurup yaklaşık 400-500 litreyle kovalarla, şişelerle en azından bir nemliliği artırmak için sulama yapıyorum. İlk iki sırayı bitirdim. Bahsettiğim depodaki suyumu hızlıca olabildiğince döküp daha sonra tekrar ya aşağı göle ya da köydeki çeşmeye inip yine yarısına kadar doldurup yine elimden geldiğince sulama yapacağım. Aşağı yukarı bir ağaca 10-15 litre bandında, yani kovalar 16 litrelik, etrafına su döküyorum. Toprak kuru ve hemen çekiyor. Yani hiç yoktan iyidir gibi bir döngüdeyiz. Bahsettiğimiz tarihlerde 3 ton su deposunu yani 3-4 bölüm önceydi sanırım. Su deposunu yerine hazırlamıştık ama artan fiyatlardan dolayı bir su deposu getiremedik açıkçası. Su deposunu getirmiş olsak ve damlamayı kursaydık ben bunu otomasyona bağlayacağım için bu kadar sorun çekmeyecektik. Ama ülke şartları biliyorsunuz ki kendi zorluğu olan işleri de ekstra zorlaştırdığı için şu an bunlarla uğraşıyoruz. Çünkü buraya gelip gitmek de ciddi bir külfet. Klasik şeyler. Blogda çok uzun uzun dert yandım konular. O yüzden bugün elimden geldiğince en azından hepsine birer, beşer, onar litre de olsa su dökmek istiyorum. Etrafına geniş bir halka yapıyorum ki nemliliği artırsın. Ama bir sulama sistemi kurmadan burayı var etmek ciddi ciddi zor. Yani bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Öngördüğüm sistem bu bir tonluk, bir tona yakın depolardan 3 tane, 2 tane daha getirip o ağaçlığın kot farkının en yüksek olduğu yere bunlardan kurup üçünü birbirine bağlamak. Ve köyden bir abiyle zaten konuşmuştuk. Ben olmasam bile haftada en azından 1-2 gün boyunca damlamayı açacak bir sistem kurup daha sonrasında da hani su bitmeye yakın, bunların hepsi gözleme dayalı olacak. Su bitmeye yakın olduğunda da köydeki abiyi arayıp onun gelip doldurmasını isteyeceğiz. Zaten bunu konuşmuştuk. Bunda bir sorun çıkacağını sanmıyorum. En azından buraya gelme yakıtındansa suyu doldurma parası daha makul görünüyor şu an. Önümüzdeki 3 ay boyunca da yani haftada 2 kişi 5'er litre bile damlama dökebilsek buradaki nemliliği yani hiç yoktan iyidire sağlayacağız. Bu sene zaten ve önümüzdeki sene ağaçlardan bir verim beklemiyoruz. Büyük ihtimalle öteki sene budama zamanı baharda hepsini tekrar en alttan 30 santimden budayıp olayları en başa alacağız. Çünkü şu an çok büyükler ve hani kök sistemleri falan ölmeye çok müsaitler. Tutabilirsek bu yılı hepsini budayacağız seneye. Şansıma hava bulutlarla kapandı. Ben de şimdi köy meydanındaki çeşmeden biraz su doldurdum. Orada da çok az akıyordu. Şimdi buradan su basmaya başladım. Bu akarsu gibi olan yağmur suyu toplandığı yer. Burada bir 20-30 dakika bekleyip biraz daha, çünkü şu an pompada bir sorun var. Sanırım toz falan yuttuğu için tam olarak basmıyor. Ama damlasa bile yeterli olacak gibi duruyor. Biraz daha suyu doldurup yukarıya doğru çıkacağım. Zaten tek bir sıram kaldı. Onu da sulayacağım. Haftaya da yağışlı görünüyor. Umarım keyifli geçer. Sabah 4.30'da yola çıktığım için şimdi kahvaltı yapıyorum. Köy çeşmesinden su doldurdum demiştim. O az akıyordu. O yüzden ben biraz daha akarsu tarafından pompayla suladığım ağaçlar görece biraz daha yapraklarındaki o buruşukluk geçmiş. Hava da inanılmaz bulutlu. Zaten ciddi bir rüzgarla geçiş var. Önümüzdeki hafta full yağış veriyor ama bu suladığım şeyle birazcık idare edebilseler gayet iyi olacak.
O kadar rüzgar var ki inanılmaz yani. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama şu an tüm ağaçları suladım. Rüzgar çıktı. Bulutlar biraz önce kapatmıştı ama şimdi açtı. Hava sıcak ve esintili diyebilirim. Yavaştan eşyalarımı toparlayıp gideceğim çünkü hafta yapacak başka bir şey yok. Depoyu da buraya sabitledim, güzelce bağladım. Bundan iki tane daha geldiğinde artık sistemi buradan aşağı kuracağız. Onu da yine videolaştırırım. Bu bölüm hoşunuza gittiyse de aşağı bir yorum bırakıp selam verebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.